Herkese merhaba sevgili dostlar, ben Hasan Can, kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videoda söylemiştim mega kutuyu açacağız diye. Bu videoda da mega kutuyu açacağız arkadaşlar. Diğer videoda tam dokuz tane kutu açmıştık. On, o videoyu gidip de izleyebilirsiniz ve bu videoda da e, mega kutuyu açacağız arkadaşlar. Yanında da savaş kutusu falan var. Fazla uzatmayacağım videoyu, direkt açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Ben çok merak ediyorum dedim, ilk e, savaşı mı alsam yoksa şey mi, büyük kutuyu mu alsam falan diyordum. Yani direkt dedim e, mega kutuyu açayım ilk önce, sonra diğerlerini açarım diye. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu arada ilk defa sanırım mega kutu açacağım. Bakalım neler olacak. Oyuna daha yeni başladık. Şimdi bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Bir like atar mısınız arkadaşlar şimdi? Bakalım ne çıkacak. Çok merak ettim. Hadi açalım mı artık? Açıyorum. Geldiyseniz açıyorum arkadaşlar. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, son beş hak. Bakalım neler çıkacak. Çok heyecanlıyım. Poco'yu yükselttik biraz, tamam. Yani ben daha yüksek bir şeyler bekliyorum. Broco da tamam abi, bunu da geç. Tamam abi, bunu da geç artık. Sonuncu da ver artık. Evet, son bir tane kaldı. Onu da versin artık yani. Lütfen. Ya abi ya, gözünü seveyim ya. Mega kutu bu ya. Vermedi abi hiçbir şey. Sadece yükseltme verdi. Neyse, belki savaş kutularından yeni bir savaşçı falan çıkar. Ama niye, niye böyle oldu ya? Ben güzel bir şey bekliyordum ya. Neyse arkadaşlar, Shelly'yi falan bu arada bayağı karakter yükseltmiş olduk. Karakterlerimiz yükselmeye devam ediyor. Bu arada yirmi elmas daha aldık. Ve son olarak bir kutumuz kaldı. Bir kutudan bari şansımız çıksın arkadaşlar. Bir dua edin. Çünkü gerçekten şansımız yok ya. Evet, bu dinamiği de yükseltmemiz iyi oldu ama çok da iyi olmadı ya. Ben bunu fazla kullanmayacağım. Evet, bu kadar mıydı yani sadece? Ben daha güzel. Tam on iki kutu açtık ve sadece hep yükseltme çıktı. Şu ana kadar bir karakter bile alamadık ya. Çok kötü oldu bu. Bakalım diğer e, şuradan falan bir şeyler kapabilmiş miyiz? Zaten dinamik adamı açtım en son. E, şuradan itibaren biriktirmeye başlarız. Burada da çok iyi bir şey yok. Neyse arkadaşlar, biz iki üç kutu daha biriktirelim. Şu savaşçı boyu alalım arkadaşlar. Bu boyu aldıktan sonra ne geliyormuş? Trick falan var. Onlara da bakarız. Yeni videoda görüşürüz. Bir like atmayı unutmayın. Ee, inşallah bir dahakilerde güzel şeyler çıkar. Şu anda iyi bir şey çıkmadı. Pek